Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 11.30 Van Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 As Bayburt. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Aras Turizm. Saat 11.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Yalova, Gemlik, Dudullu, Esenler. Demir TV iyi yolculuklar diler.